Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Clashmas mücadelesinin 3. günündeyiz. Bugün muz kısmını üçleyeceğiz dostlarım. İlk etapta köye baktığınız zaman zor bir köymüş gibi geliyor. Gözünüzü korkutmasın. Çok basit bir şekilde üçleniyor. İlk yapmanız gereken şey klan kalesini çıkarmak. Ondan sonra buradaki zehir büyüsü kulelerin olduğu kısma kraliçeyle temizleyeceğiz. Ondan sonra şurada kartal topu var. Oraya da binicilerimizi spam yapacağız. Köy tek seferde üçlenecek. Benim saldırdığım gibi saldırın. Net bir şekilde söylüyorum. Tekte üçleyeceksiniz. Hadi saldırımıza geçelim. İlk etapta Goblin'den klan kalesini çıkartalım. Klan kalesinden buz tazımız bizi karşıladı. Şimdi elimizde 3 tane Noel büyüsü var. Bu 3 Noel büyüsünü 2 tane cehennem kulesinin arasına gönderiyorum. Eğer şansınız varsa tek seferde 2 kuleyi yıkabiliyorsunuz. Bazen bir tanesi kalabiliyor. Onu da zaten deprem büyüsüyle halledeceğiz. Bakın şansıma ikisini aynı anda yıktım. Ben yine deprem büyüsünü kullanacağım. Buradaki zehir kulelerini, zehir kulesi büyülerine hasar vereyim diye. Şöyle bir tane barbar yolladım. Aktif etmek istiyorum şuradaki zehir kulelerini. Gayet güzel. Bak tazımız da geldi. Gayet güzel. Şu noktayı bir duvar yıkıcı atacağım. Kraliçeden temizlememiz gerekiyor. Önünü açmamız lazım. Şimdi bir süre bekleyeceğiz. Zehirlerin etkisi geçsin. Gayet güzel. Şuraya kraliçemizi bıraktık. Ondan sonra 3 tane büyücümüzü bırakıyorum tazıya. Hızlı bir şekilde orayı temizleyecekler. Tazı patladığı zaman biliyorsunuz bir dondurma etkisi yaratıyor. O dondurma etkisiyle köpecikler bir tık hasar verebiliyor. Ben fazla hasar vermesinler diye 3 tane de okçumu gönderiyorum. Artık oraya karışmıyorum. Orası kraliçede. Gelelim şu noktaya. Burada ilk etapta kesişim noktalarına gördüğünüz üzere böyle duvar yıkıcıları bırakıyorum. Şimdi bir dev buraya, bir dev şu noktayı yollayacağım. Buradaki dostlarım kartal topları hasar yemedikleri sürece şuradaki görünmezlikler çalışmıyor, bilginiz olsun. Şimdi etkisi geçsin bakalım. Kralı yolla, koruyucuyu yolla, binicileri yolla aga. Şöyle binicileri yollayacağım. Şampiyonu sağ taraftan yollayacağım. Bir tane şifa büyümü göndermek istiyorum ilk etapta. Gayet güzel. Bir tık ilerlesinler. İlerledikten sonra iki kelle avcımız var. Bu iki kelle avcısını dostlarım yolladıktan sonra koruyucumuzun özelliğini kullanacağım. Şöyle gönder bakalım. Gayet güzel. Koruyucunun özelliğini yapıştır gitsin. Bak kraliçe zaten bu noktayı aldı. Güzel güzel gidiyoruz valla, süper. 10 numara 5 yıldız. Bu üçlendi bu arada köy arkadaşlar. Bir dondurmamız var mesela, buraya gönder gitsin. Bir zehir büyümüz var, onu da gönder gitsin aga. Şuradaki rakibin kraliçesine. Zaten şampiyon var. Birazdan o şampiyonu kelle avcıları bak koruduk ya onu koruyucunun özelliğiyle. Onlar halledecektir. Tertemiz 3 yıldız zaten. Bir duvar yıkıcımız var. Onu da gönder gitsin bu noktaya. Goblinciklerimiz var. Onları da yolladım gitti. Bu kadar basit yani. Şampiyonumun özelliği duruyor. Onu kullanayım mı düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Kullanmaya aslında gerek yok. Kendi kendine otomatik kullanır diye düşünüyordum da. Kullan gitsin aga. Tak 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 tak. En azından şuradaki inşaatçı kulübelerine hasar verdiler. Monoliti şifa alamazlar en azından. Kralın özelliğini de yapıştırayım. Tertemiz 3. Anladınız değil mi mantığı? Klan kalesini çıkartıyorsunuz. Şuradaki Noel büyüsüyle cehennemleri alıyorsunuz. Ondan sonra kraliçeden temizliyorsunuz. Spam bir şekilde binicileri bırakıyorsunuz. Bu kadar 3. Kalan 30 saniye, 30 saniye kadar üçlemişiz. Güzel. Burada bir tane daha ödülümüz geldi. Bu ödülümüzü de alalım. Hayırlı uğurlu olsun. 2 gün 20 saat sonra diğer beyaz kutumuz açılacak. Ondan sonra mor kutu var. Bunları da alacağız dostlarım. En azından bedava ganimet veriyor. Bedavadan 500 bin ganimet var. Gayet güzel. Hediyelerimizi alıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bay bay.